Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ne vlogda bulunmaktayız. Yine yaptık iğrenç suratını. Dışarı çıkıyoruz ailece. Bir de Kaya'nın birkaç arkadaşıyla görüşeceğiz. Ben de bunu vloglamak istedim. Çıktık şu anda, asansörde bir durum yaşadık. O yüzden çekemedim. Asansörü hep çekerim biliyorsunuz. Ada dedi ki gelmeyeceğim. Ada dedi ki Ada gel diye ağladı. Şimdi dolmuşa bineceğiz. O Hayalperest'e gideceğiz. Önce yemek, sonra oyun. Dolmuş bekliyoruz. Sanırım geliyor. Evet, geliyor. Geldi.
Geldi.
Evet. Dolmuşa biniyoruz. Oturduk vallahi.
Çocuk da var.
Evet, çocuklar var. Yemeklerimiz de geldi. Azra ben de yiyeyim mi? Biberleri alayım mı? Aynen.
Acı ne?
Normal. Kaya'nın hamburgeri benim istediğim hamburger. Kaya bu ne Allah aşkına kardeşim. <laughs> Bana bu <laughs> 80 lira lan. <laughs> Bunu doymaz ki insan. Neyse çocuklarınkinden yerim ben. Biberleri al da Kaya yanlarından. Şimdi biberi alayım ben.
Acı nerede?
Tamam. Doğum günüymüş. Arkada doğum günü var arkadaşlar. Şansa bakın.
Ne?
Doğum günü yapmışlar. Tuz var mı?
Bu ablanın.
Azra gel. Ye. Ye baksana tadına. Bir bak. Bir bak. Senin içindeki büyük acı bana verir misin lütfen? İçinden büyük elin olması lazım. Yuvarlak. Ekstra. Var mı? Dalmışlar mı yemekler? Var mı? Küçük mü? Var mı? Niye küçükler bunları? Bölüyorum. Kameraya bak. El salla. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Yiyor musun? Telefon vereyim mi? Koş koş koş. Pasta yok ki ama Azra. Yok pasta. Ha, azıcık varmış. Pasta söyledik şimdi. Yemek yemediler çünkü.
Doydum.
Doydun. Doydun, pasta nasıl yiyeceksin? Konuşmaya mı geldin? Yarın kaçta gidiyorsun, arkadaşınla buluşuyorsun? Ha? Bir tur üflese. Teşekkür ederim de.
Demesin vallahi sırrı.
Göz kırptı üfle. Üfle. Alkış. Şimdi mumu çıkarın içinden. Baban çıkarsın mı? Al çatalını, çatal vereceğim. Ha yok yok, teşekkür ederim. Bir şey içecek mi Kaya? Şu an. Yok tamam. Yok kolam var. Sağ olun. Hadi yiyin.
İnşallah yanarsın. Kalbim
Kazanımız da geldi. Hoş geldi. <laughs>
Hemen yan tarafa oturun.
Tamam, yan tarafa geçin. Biz otururuz çocuklarla. Selçuk değil mi sen? Aa.
Pasta var. Vay be. Diken diken oldum. Dışarı çekeyim de. Doğum günü mü? Bizim evde zaten. Değil mi? <laughs> Tam video çekiyordu ama ödüm koptu. Buranın işletmesinin eşinin doğum günüymüş. Doğum gününü kutladık. Daha böyle dedim. Şimdi oyun parkı için kart dolduracağız. Çocukları oyun parkına koyacağım. Ama önce doldurmamız lazım. Gel aşkım. De şimdi bunu oynayacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Al bakalım. Al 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 al. Almayacak. İnat ettim, bir daha oynayacağım. Hadi bekle gelsin. Hadi bakalım. Alacak mıyım? Al al. Ah, takılıyordu ipe. Tekrar. Çünkü içinde ekstra para var, oynamam lazım. Şimdi bunu oynayacağım. Ha ha yaptım. Ah yaptım. Yaptım. Ah olmadı bu. Olmadı. Tüh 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 tüh. Oynamadı. Hadi aşkım koş. Ada git kay. Geleyim ben de. Tamam bekle. Ada.
Tamam annem. Mutlu musun? Yüzün gülsün biraz. Mutlu musun? Gülümse. Smile yap bakayım. Geldim Ada. Hem korkuyor hem biliyor hem de elimi bırak. Beni bırakacak mı? Ada. Ada tut. Elimi bırakacak mı ama? Korkuyor musun? Ada vur. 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 Aferin. Gidelim mi? Uykun mu geldi? Hadi Azra gel de gidelim de. Bu bitsin tamam. Ne? Uykun gelmedi mi? Uykun geldi bence. Sabahtan beri oynatıyorum. Kayada arkadaşlarıyla oturuyor. Normalde siz söyleyin. Salon ederdim de şimdi taşınacağız ya, arkadaşlar da onunla vakit geçirmek istediği için o yüzden bir şey diyemiyorum. Vakit geçsin, saat sonra akşam nöbete gidecek. Ben de bekliyorum. Şimdi Migros'a ineceğiz. Çocuklara bir boyama defteri falan alayım. Eve giderim, evde bari onları öyle oyalarım diye düşünüyorum. Migros'a geldik.
Evet. Tek bir tane var. Binemezsiniz. İkiniz yan yana oturursanız olabilir. Tamam, kırmızı ikiniz beraber oturun. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Dur. Bekle. De. Böyle tut tut. Tut beni çek. Tamam mı?
Babam.
Kaldır beni çek. Heh. Böyle tut. Ama kapattın. Olmaz ki. Neyse. Şimdi gidiyoruz çocuklara bir şeyler almaya. Dönelim ama zor dönüyoruz.
Nerede?
Evet. Size yumurta alayım mı?
Ne?
Bak burada yumurta var. Bak. Ada.
İçine bir doktor diyor ona.
Azal.
Bak Barbie.
Barbie evet.
İçine bebek de diyor.
Evet ama dönemiyorum. Tamam.
İçine bebek dedi anne.
Tamam neyse cebime koyayım şunu. Ramazan'la vedalaşıyoruz. Kendisi bekardır. Ersin gibi. Takip edin. Bekay Official mıydı? Öyle bir şeydi.
Şey, evet.
Ay, takip edin çocuğu. Kılıf mı alacağım ona?
Yok ya, o mikrofona bak sen.
Tüh.
Mikrofona.
<laughs> Biliyorsun alışveriş yaptım.
Yenge ben sana kılıf alayım hediye.
Kartta sıkıntı var dedi yani şeyde post cihazında. Parayı çekti. Dedi ki yarım saat sonra yatacak dedi. Yatmazsa valla kavgaya geleceğim. Kesinlikle. Bir dolmuş bekliyoruz. Eve geçeceğiz şimdi. Kaydı arkadaşlar ayrıldı. Çok duygusal bir anda arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz.
Arkadaşlar devam edemiyorum da Merve'ler geldi. Yine çocuklara yemek yediriyor. Her zamanki gibi hiç değişmedi.
Allah şu masamızı iyileştiğini göstersene.
Masamıza bakar mısın?
Bu nasıl? Bunlar nasıl şeyler?
Çocuklar da hatta arkadaşlar, biz ailenle sürelim şimdi. <laughs> Şey diyecektim, Merve bu arada yanıma gelecek arkadaşlar. Düzce'ye gelecek bir haftalığına. Burun estetiğini doktorlarla konuşmaya gideceğiz. <laughs> TikTok'ta biraz yayın yaptım. 3-4 PK attım, çıktım zaten. Merve'ler de gitti, evi falan süpürdüm üstten falan. Çünkü bugün evi süpürmüştüm, vlog yapmıştım. Tekrar size göstermek istedim. Bu sadece bir anı. Yani Düzce'ye 22 gün kala. <laughs> Yani bu vlogun ismi bu olacak bu arada. Kaya da nöbete gitti. Az da yattı. Ada da bakayım. Uyanık hala, uyumamış. O da uyuduğu zaman ben de uyurum. Helal, sen niye öksürmeye başladın yine? Bak yine öksürmeye başladı. Dışarı çıktık. Gel bakayım yanıma, ateşini ölçeceğim. Gel yanıma. Helal. Hava vereyim sana. Hava. Yapacağız. Vermem lazım Ada sana. Otur şuraya, ben havayı getireyim sana. Hadi otur. Ben bir havayı alıp geleyim. Taktım ama ağladı, bayağı ağladı. Çünkü çok öksürüyor. Bir an korktum yani, dışarı çıkınca ben hasta olsun istemiyorum. O yüzden taktım çünkü öksürükten uyuyamıyordu. Uyur birazdan. Şimdi oyunla kandırmaya çalışıyorum. O yüzden videonun kapanışını yapayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.